Hepinize selam arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda hep beraber arkadaşlar NFT'leri sıfırdan nasıl oluşturabiliriz ve bu NFT koleksiyonlarını oluşturmak için hangi adımları izlememiz gerektiğini birlikte öğreneceğiz. Bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı ve like atmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi arkadaşlar şu anda ayı piyasasındayız, yani düşüş piyasasındayız. Çoğu insanın psikolojisi de yerinde değil. Çoğu insan da yapacak hiçbir şey bulamıyor. Siz bu piyasada neler yapıyorsunuz? Kendinizi geliştiriyor musunuz? Kendinizi geliştirmek için neler yapıyorsunuz? Hangi coinleri alıp satıyorsunuz ve airdropları kovalıyor musunuz gibi soruların cevaplarını oldukça merak ediyorum ve cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Hepsini tek tek okuyacağım ve altına yorumumu bırakacağım arkadaşlar. Gelin hep beraber yorumlar kısmında sohbet edelim. Videoya başlamadan önce arkadaşlar şu güzel haberi sizlere vermek istiyorum. Heyecanla beklenen Coin Mühendisi telefon uygulamamızı sizlere sunduk. Uygulamamızı kullandığınız zaman balinaların yapmış olduğu hareketler olsun, borsalarda dönen hacimler, coinlerde dönen hacimler olsun, piyasada çıkan haberleri takip etmek olsun arkadaşlar gibi birçok özelliğe uygulamamız aracılığıyla erişmek mümkün. Tabii en güzel özellik olarak da bizlerle ücretsiz bir şekilde birebir olarak iletişim kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelin uygulamamızı indirin ve bizlerin de sürekli kullanmış olduğu bu verilerden hep beraber yararlanalım. Uygulamaların hem iOS cihazlarda hem de Android cihazlarda indirmek için gerekli olan linkleri videonun açıklamalar kısmında sizler için bırakıyorum. Oraya göz atıp linklere tıklayıp uygulamamızı indirebilirsiniz. Gelin şimdi lafı daha fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, NFT koleksiyonumuzu oluşturmamız için gerekli olan siteye giriş yaptık. Sitemizin adı zaten birçoğunuz da biliyordur. OpenSea. NFT koleksiyonlarının en çok alınıp satıldığı, en çok hacmin döndüğü platform. Tabi bu sıralar biraz liderlik koltuğunu başka bir platforma devretmek üzere olarak ilerliyor arkadaşlar. Hemen aşağıda bulunan NFT koleksiyonlarına göz atalım arkadaşlar. Bu NFT koleksiyonları da bizler gibi bireyler ya da büyük büyük şirketler tarafından oluşturulan NFT koleksiyonları. Mesela burada bulunan koleksiyonlara baktığımız zaman bir tanesi 0.26 Ethereum, diğeri 0.23 Ethereum. Burada floor yazıyor. Yani arkadaşlar bu NFT koleksiyonun içinde bulunan en ucuz NFT'yi bizlere burada belirtiyor. Mesela buradaki koleksiyonun fiyatı, en düşük fiyatı 0.24 Ethereum civarındaymış. Burada 2.69 Ethereum gibi fiyatlamalar görebiliyoruz. Tabi burada her türden NFT'ler bulmamız mümkün. 0.0001 Ethereum fiyatı olanlar da var. 100 Ethereum, 200 Ethereum, 300 Ethereum'a satılan koleksiyon parçaları da bulunuyor. Eğer NFT'lerin ne anlama geldiğini bilmiyorsanız sizler için videonun açıklamalar kısmına güzel bir yazı bırakıyorum. Oradaki yazımıza göz atarak NFT'ler hakkında birçok detaya erişebilirsiniz. Peki bu NFT koleksiyonlarını insanlar neye göre satın alıyor?
Mesela iki tane NFT koleksiyonu düşünelim. Bir tanesinin projesi vardır, yol haritası vardır, yapacağı şeyler bellidir, topluluğu çok iyidir, sosyal medya adresleri de çok iyidir. Topluluklarına oldukça önem veriyorlardır. Diğer NFT koleksiyonunu düşündüğümüz zaman da bu NFT koleksiyonunda hiçbir şey yok. İşte yol haritası yok, topluluğuna önem vermiyor, hiçbir şey yapmamış, projesi yok. Bu NFT koleksiyonunu insanlar satın almaz ve olduğu yerde sayar. Bir NFT koleksiyonunu oluşturduğumuz zaman her şeyin yolunda gitmesi için bu özelliklere dikkat etmeliyiz. Ne kadar ekmek o kadar köfte yani. NFT'leri oluştururken nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğrendiysek şimdi gelin NFT'leri nasıl oluşturabiliriz onu öğrenelim. Bunun için bir cüzdana ihtiyacımız var. Cüzdan kullanımının nasıl olması gerektiğini bilmiyorsanız sizler için şu an ekranın sağ üst köşesinde bulunan kartlara bir link bırakıyorum. Oraya tıklayarak cüzdan kullanımı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Hemen buradan cüzdan bağlama seçeneğini tıklıyorum ve buradan MetaMask cüzdanımı seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşıma bir ekran açıldı. Hemen buradan şifremizi girelim. Şifremizi girdikten sonra cüzdanımız bu şekilde gördüğünüz gibi siteye başarılı bir şekilde bağlandı. Oluşturmuş olduğumuz koleksiyonları bu kısımda görüyoruz. Ben burada denemek için bir tane koleksiyon oluşturmuştum. Hemen yeni bir koleksiyon oluşturalım. Gördüğünüz gibi hemen buradan ben OpenSea'yı seçiyorum ve onaylıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada koleksiyon detayları karşımıza çıktı. Bu kısımdan koleksiyonumuza bir isim vermemiz gerekiyor. Koleksiyonumun adını hemen seçtim. Buradan da koleksiyonumuza bir açıklama yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen ben buraya da bir açıklama yazdım. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kendimize bir domain adresi belirlememiz gerektiğini söylüyor. Örneğin mesela burada ben domain adresimi Para Mühendisi olarak yazıyorum. Gördüğünüz gibi bu domain adresi de onaylandı. Herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. İnsanlar bu linki kullanarak benim koleksiyonuma erişebilecekler. Alttaki kategori kısmına geldiğimiz zaman da buradan bir kategori seçimi yapmamız gerekiyor. Bu NFT koleksiyonumuz ne hakkında, amacı ne gibi soruları yanıtlayarak buradan bir koleksiyon tipi seçebiliriz. Mesela buradan domain isimleriyle alakalı mı, yoksa oyunla mı alakalı, yoksa üyeliklerle mi, müzikle mi alakalı olduğunu buradan seçebiliyoruz. Ben buradan memberships kısmını seçiyorum arkadaşlar rastgele ve buraya da 5 tane etiket koymamızı istiyor. Buradaki etiketleri de neye göre doldurmalıyız? Örneğin siz gaming yani oyun üzerine bir NFT koleksiyonu oluşturuyorsunuzdur. Ona göre buradan nokta atışı 5 tane etiket koymamız gerekiyor. Ya da müzik hakkında olsun ya da başka bir şey hakkında olsun etiket koymamız gerekiyor. Ben buradan hemen 3 boyut seçiyorum. Buradan action seçiyorum. Diğer tarafta adventure, buradan da adventure, buradan da diğer kısımları seçeyim arkadaşlar. Burada chain'imizi seçmemiz gerekiyor. Yani bizlere diyor ki bu NFT koleksiyonun hangi ağ üzerinde bulunsun. Burada gördüğünüz gibi Arbitrum var, Arbitrum Nova var, Avalanche var, BNB Chain var, Base var gibi birçok ağ bulunuyor. Ben buradan Ethereum'u seçmek istiyorum. Zaten kendisi otomatik olarak Ethereum'u seçiyor. Siz Polygon seçebilirsiniz, Solana seçebilirsiniz. Hemen bizimki Ethereum olarak kalsın. Bir alt kısma geldiğimiz zaman da Payment Tokens kısmı geliyor arkadaşlar. Yani bu kısımda bizlere demek istiyor ki oluşturmuş olduğum bu NFT koleksiyonu neyle alınıp satılsın? Mesela burada Ethereum'la alınıp satılabiliyor ve Wrap Ethereum'la alınıp satılabiliyor arkadaşlar. Eğer biz başka bir şeyle alıp satılmasını istiyorsak buradan seçebiliyoruz. Mesela ben diyorum ki insanlar USDC kullanarak ya da Mana ya da Gala kullanarak da bu NFT koleksiyonumun parçalarını satabilsin diyorum. Mesela buradan USDC'yi seçtim. Artık insanlar hem Ethereum hem Wrapped Ethereum hem de USDC kullanarak bu koleksiyon parçalarını alıp satabilecek arkadaşlar. Alt kısma geldiğimiz zaman da bizden bir tema seçmemizi istiyor. Siz kendinize göre bir tema seçebilirsiniz. Ben ortadakini seçmek istiyorum. Hemen buradaki tikete basıyoruz ve burada bulunan arkadaşlar Save Collection butonuna tıklayarak koleksiyonumuzu oluşturuyoruz. Hemen yanda bulunan Graphics detayları verdikten sonra grafik kısmına geldik. Buradan koleksiyonumuza 350 x 350 boyutlarında bir logo seçmemiz gerekiyor. Ben bunu seçip hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi burada kendime bir logo belirledim. Buradaki logo arkadaşlar bizim koleksiyonumuzun ana logosu olacak. Hemen aşağı geldiğimiz zaman buradaki logomuzu seçelim. Buradan da logoyu seçtim arkadaşlar. Aşağı geldiğimiz zaman da bizlerden bir banner seçmemizi istiyor. Burayı da hemen seçelim dostlar. Evet, gördüğünüz gibi 3 maddeyi de doldurdum. Buraya hemen Save Collection butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi dostlar şu anda Para Mühendisi isminde bir NFT koleksiyonu oluşturduk. Buradan banner fotoğrafı koyduk. NFT koleksiyonumuzun profil fotoğrafını da buraya ekledik arkadaşlar ve zaten buradan da koleksiyonumuzun açıklamasını yazmıştık. O da burada görünüyor. Ethereum üzerinde oluşturmuştuk ve burada da diğer bilgileri görebilmemiz mümkün. Peki bu koleksiyonun içerisine nasıl NFT'leri tek tek yükleriz? Nasıl NFT oluşturabiliriz? Hemen onu da birlikte yapalım. Tekrardan buraya geliyoruz ve burada oluşturma butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Create New Item kısmı geldi. Yani yeni NFT oluşturma kısmı geldi arkadaşlar. Hemen buradaki bilgileri de birlikte dolduralım. NFT koleksiyonumun bir parçasını oluşturmak için bir fotoğraf ekledim. Buraya hemen Para Mühendisi 1 yazıyorum. Bunları doldurduktan sonra arkadaşlar NFT koleksiyonumuzun bir projesi varsa, bir yol haritası varsa, bir web sitesi, bir planı varsa arkadaşlar linkine girmemiz gerekiyor ki insanlar bu linke tıklayarak bilgiler edinsin. Ben hemen buraya bizim resmi web sitemizin linkini yapıştırıyorum ve buraya da bir açıklama girmemiz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Hemen alt kısma geldiğimiz zaman da koleksiyonumuzun parçası hakkında bizlerden bilgiler isteniyor. Oluşturmuş olduğumuz bu NFT parçasını hangi koleksiyonumuzun içerisine koymak istiyorsak, mesela bizimki Para Mühendisi koleksiyonuydu. Buradan onu seçiyoruz. Örneğin mesela burada bizden NFT parçamızın belirli özelliklerini istiyor arkadaşlar. Aşağı kısma geldiğimiz zaman da diğer özellikleri bizlere vermemizi istiyor. Burada siz kendi NFT koleksiyonunuzun özelliklerini yaratabilirsiniz. Hemen alt kısma geldiğimiz zaman da burada kaç adet arz olacağını bizlere soruyor. Bir tane yapacağımız için buraya 1 yazıyoruz. Zaten chain'imizde Ethereum'du arkadaşlar. Bütün bu bilgileri doldurduktan sonra da burada create butonuna tıklayarak buradan robot olmadığımızı kanıtlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde NFT koleksiyonumuzun nadide parçasını oluşturduk. Bu parçayı oluşturduktan sonra arkadaşlar yukarıdaki edit Item kısmına tıklayarak gerekli özellikleri değiştirebilir ve buradan da List for Sale butonuna tıklayarak bu parçayı satışa sunabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sıfırdan NFT oluşturma ve NFT oluştururken hangi özelliklere dikkat etmeliyiz, bir NFT oluşturmak için nasıl ayakta kalabiliriz gibi soruların cevaplarını sizlere aktarmaya çalıştım. Burada görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar, mobil uygulamamızın videosunu da sizlere sunduk. Bu videoyu da izleyerek mobil uygulamamız hakkındaki bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Bu videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve videonun başında da söylemiş olduğum gibi yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın. Bu yorumlarınızı oldukça merak ediyorum. Ayı piyasasında neler yapıyorsunuz? Hangi stratejileri izliyorsunuz? Kendinizi hangi alanlarda nasıl geliştiriyorsunuz? Hepsini tek tek inceleyeceğim ve yorumlarımı altına ekleyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.